Merhaba herkese. Ekim ayının ikinci yarısında okuduğum 9 tane kitaptan sizlere bahsetmek istiyorum. Hala Eylül videosu gelmedi diye bekleyenleriniz var. Biliyorum, bunun iki tane sebebi var. Birincisi, Ekim okumalarım beni daha çok heyecanlandırdı. Çok daha fazla sevdiğim kitaplar okudum. Onun için bunları sizlerle bir an önce bekletmeden paylaşmak istiyorum. İkinci sebebi de şu, zaman geçtikçe benim üzerimdeki etkileri azaldıkça kitaplarım ve zihnimde de haliyle o eski canlılıklarını yitirdikçe kitaplar daha zorlaşıyor benim için çekmek. O yüzden biraz da tembellik ediyorum açıkçası. Şimdi bu 9 kitabın hepsini çok ama çok sevdim. Hepsini muhakkak tavsiye ederim. Özellikle okuma zevki benimkiyle uyuşan insanlara hepsini zaten muhakkak tavsiye ederim. Eğer hani benimle çok yakın okuma zevkiniz yoksa da detaylıca bahsedeceğim zaten. Konularına ya da tarzlarına göre ilginizi çekenleri seçebilirsiniz. Ancak ben hepsinin mutlaka okunması gereken eserler olduğunu düşünüyorum. Hani edebiyatla haşır neşir olan insanların hayatının bir döneminde mutlaka yolunun kesişeceği eserler hepsi. Öncelikle Jelinek'ten Piyanist'i okudum. Çok beni sarsan, etkileyen bir okuma oldu. Jelinek'in çok sert, çarpıcı, böyle okurken resmen okuru tokatlayan bir dili var. Hatta rahatsız oluyorsunuz okurken. Hani resmen sanki otururken biri size çivi batırıyormuş gibi ya da çivilerin üzerine oturuyormuşsunuz gibi o denli rahatsız ediyor yazar sizi. Şimdi çünkü herkesin bildiği, aslında bilinçli olarak ya da farkında bile olmadan içten içe kabullendiği ama çoğu zaman kendimize bile itiraf edemediğimiz gerçekleri suratımıza filtresiz, sakıncasız bir şekilde çarpıyor Jelinek. Burada da kızının hayatını her konuda tahakküm altına almış baskıcı bir anne karakterimiz var. Ve bu anne karakterinin kızının hayatına etkisini, bu kızın hem cinsel hem sosyal hayatına olan etkisini okuyoruz. Baskıcı bir ebeveyn bir çocuğun hayatında nasıl tahribatlara sebep olabilir, ne gibi sonuçlar, neticeler doğurur bu durum, onları okuyoruz. Kadınların toplumda kadın olmanın durumuyla ilgili son derece muazzam tespitleri var ve bunları paylaşma biçimi de hayranlık uyandırıcı Jelinek'in. Toplumun o iki yüzlü kadın erkek, kadına reva gördüğü şeyler, erkeğe hak gördüğü şeyler, o iki yüzlü eşitsiz, haksız tavrıyla ilgili çok güzel söyleyeceği şeyler var. Jelinek'i ben çok seviyorum. Çok güçlü bir kalem olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem bu kadınların bile kendi içlerinde kendilerine itiraf edemedikleri, kendi içimizde aslında düzeltmemiz gereken şeyleri oldukça samimi, gerçekçi ve hiç sakınmadan dile getirebiliyor olması çok hoşuma gidiyor. Şimdi biz de kadınız, kadına yapılan eşitsizlikten, kadına yapılan muameleden çok aslında şikayetçiyiz ancak bizim kendi kendimize bile yaptığımız haksızlıklar var aslında. İşte güzellik algımızla ilgili, giyimimizle ilgili, bunları birilerinin gözüne hoş görünmek adına yapmak ve ya da kendimiz için yapmak konusundaki o ayrıma düştüğümüz zaman verdiğimiz kararla ilgili belki. Yani bazen sadece aslında kendimizi ilgilendiren konularla ilgili ama özünde kadına yapılan muamele ve kadının toplum karşısındaki konumuyla ilgili olan kendimize bile itiraf edemediğimiz durumlarla ilgili söyleyeceği muazzam şeyler var Jelinek'in. Bunun yanında konuya bütünlüklü olarak yaklaşmasını çok başarılı buluyorum. Bu bence feminist eserlerde önemli bir unsur. Yani kadın erkek eşitsizliği var evet ama toplumun diğer sorunlarına da bütünsel bir açıdan bakmayı başarabiliyor. Aşık Kadınlar'da bu daha çok vardı ama burada da mesela göçmen meselesi var. Akıl ruh sağlığı yerinde olmayan insanlara toplumun, devletin bakışı ve onlara reva görülen muamele var. Muazzam bir kitaptı. Ha, müstehcenlik sizi rahatsız ediyorsa belki bu kitap size pek uygun olmayabilir ama mutlaka okunması gereken bir eser olduğunu düşünüyorum. Hatta bence mutlaka özellikle her ebeveyn okumalı. Çok çok sevdim, çok etkilendiğim bir eser oldu Piyanist. Bir diğer okuduğum yine çok sevdiğim bir kadın yazar Willa Cather'ın Ey Öncüler isimli eseri. Alexandria ismiyle Kuzey Işığı Yayınları tarafından da yine yakın zamanda basıldı. Bendeki Dedalus baskısı Ey Öncüler. Bereketli Topraklar üçlemesi var. Antonia'da var hatta birkaç sene önce yine Kuzey Işığı Yayınları tarafından yayınlanmıştı. O serinin 3. kitabı. İkinci kitabı henüz dilimize çevrilmedi. Bu da serinin ilk kitabı. Muhtemelen birbirinden bağımsız da okunabilecek kitaplar bunlar. Henüz ben 2 ya da 3'ü okumadığım için net bir şey söyleyemiyorum. Ey Öncüler çok çok güzel bir romandı. Bu da Amerika kırsallarında 19. yüzyılın sonlarında Amerika kırsallarında bir aile var ve bu ailenin babası öldükten sonra baba çiftliği kız çocuğa emanet ediyor. Beklenilenin ya da umulanın aksine, çünkü ailenin erkek çocukları da var aslında ve o kız çocuğunun güçlü bir şekilde kendi ayakları üzerinde durarak o çiftliği idare edişini, hatta işleri büyüterek, çiftliği de büyüterek yaşamını devam ettirmesinin hikayesini okuyoruz. Çoğu güçlü kadın hikayesinin aksine iç burkan, yürek burkan bir öyküsü yok. Ya kitabın sonlarına doğru evet çok içe dokunan parçalar var ama çok severek okudum. Kadın karakteri çok sevdim. Arka planda yavaş yavaş sanayileşmeye başlayan bir tarım toplumunun dönüşünün hikayesi ve bu dönüşümün insanların, ailelerin hayatlarının üzerindeki etkisini okuyoruz. Bir yandan göçmenlerden oluşan bir ulusun yeni bir ulus olma hikayesini ve bu sırada esnada yaşananları okuyoruz.
Çok çok güzel bir romandı. Bildiğiniz çok güzel bir Amerika kırsallarını da inanılmaz güzel betimlemiş yazar. Yani hem klasik Amerikan edebiyatını sevenlere hitap edebilecek bir eser, hem güçlü kadın hikayeleri okumaktan hoşlanan, feminist edebiyattan hoşlananlara çok hitap edebilecek bir eser, hem de pastoral hikayelerden hoşlanan insanların çok hoşuna gidebilecek bir eser. Çok çok güzel bir roman. Zaten akıcı bir dili var. Oldukça da sürükleyici olduğunu söyleyebilirim. Yani bir ya da iki oturuşta bile okuyup bitirebileceğiniz bir eser. Ben çok çok sevdim yazarı. Antonia ile okumaya devam edeceğim. Yine çok sevdiğim bir kadın yazar Marguerite Duras'dan Sevgili'yi okudum. Çokça otobiyografik unsurlar barındıran bir eser bu da. Fransız sömürgesi Vietnam'da genç bir kızı ve bu kızın kendinden yaşça büyük Çinli sevgilisiyle olan ilişkisini anlatıyor. Ama bence kitabı bu şekilde özetlemek haksızlık olur. Çünkü kitap aynı zamanda bir Fransız sömürgesinin o esnadaki durumunu, yoksullukla mücadele eden bir genç kızı, bu genç kızın genç bir kadın kimliğiyle var olmaya ve kendi kararlarını vermeye ilişkin güçlü duruşunu, bir yandan annesiyle olan ilişkisini, çekişmesini, bir yandan kardeşleriyle olan ilişkilerini ve çekişmesini anlatıyor. Bir yandan da hani geçmişe dönüp bakmak, anımsamak nasıl bir şeydir? Anlatım tekniğiyle de size resmen bu konuda çok güzel ders veren bir kitap bu aslında. Yani anlattıkları itibariyle dediklerimden de anlayabileceğiniz gibi aslında çok sıra dışı bir kitap değil ama bu eseri bence çok özel bir eser yapan yazarın anlatım tekniği. Yazar değişik bir teknik kullanmış gerçekten. Bazen birinci tekil şahıs, bazen üçüncü tekil şahıs anlatımına gidiyor ki bu da o kadar derinlik katmış ki metne. Yani bazen birinci ağızdan o yaşananların hissiyatını okurken bazen de daha uzaktan hikayeye bakıyorsunuz ve bu gerçekten benim çok hoşuma gitti okurken. Bir de parça parça dağınık bir anlatım söz konusu. Yani hani bazen olur ya, oturursunuz, geçmişinizi anımsarsınız ve herhangi bir duygu, herhangi bir anıyla ilgili bir görüntü kesiti gelir aklınıza. Önce o kesiti anlatırsınız, sonra o kesitin çağrıştırdıklarıyla hikaye kafanızda sizin devam eder. İşte aynen o şekilde bir anlatım söz konusu burada da. Onun için kafanızda görüntüleri de çok net canlandırabiliyorsunuz. Hissiyatını da okurken bana çokça geçtiği bir roman oldu. Çok etkilendim, çok sevdim. Deneysel metinlerden hoşlananlara, çağdaş edebiyattan hoşlananlara özellikle tavsiye ederim. Bence okunması, bilinmesi gereken bir yazar bu da.
Bir diğer okuduğum, uzun süredir okumak istediğim bir eserdi. Daha önce Helikopter Yayıncılık tarafından basılıyordu. Bir süredir basım yoktu. Everest yeniden bastı. Morel'in Buluşu. Yazar Borges'in çok sevdiği bir yazar. Aynı zamanda yakın arkadaşı. Zaten Borges'in bir ön sözü de mevcut. Çokça övüyor eseri. En sevdiği eserlerden biriymiş bu Borges'in. Hakikaten özellikle yazıldığı dönem göz önünde bulundurulduğu zaman 1947'de kaleme alınmış bu eser. Zamanının çok ötesinde ama bugün bile, yani bugünün şartlarında bile muazzam bir roman olduğunu söyleyebilirim. Issız bir adaya düşen siyasi bir sürgün var ki bu ıssız adaya her uğrayan insanın yavaş yavaş yok olduğu ya da öldüğüne inanılıyor. Bu adada bu karakterimizin başından geçenleri okuyoruz aslında. Çok sürükleyici bir metin. Yani başından son sayfasına kadar ilginizi, merakınızı canlı tutuyor yazar. Hem edebi açıdan çok zengin bir anlatımı var, hem anlatımın, o kurgunun yavaş yavaş açılarak ilerlemesi son derece dozunda ki zaten merakınızın ve ilginizin sürekli canlı olmasının da sebebi bu aslında. Hem de bu kısacık metinde yaşam, ölüm, hafıza, hatırlamak, ölümsüzlükle ilgili çok derin, muazzam tespitleri var yazarın. Çok çok severek okuduğum bir kitap oldu benim bu da. Bu arada hem Arjantin edebiyatı hem de bilim kurgu türünde kült bir eser kabul ediliyor. Onun için Latin Amerika edebiyatına ilginiz varsa özellikle mutlaka tavsiye edebileceğim bir eser. Onun dışında hani muazzam bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bence mutlaka herkes bir bakmalı. Bir diğer bu ay kazandığım çok güçlü kadın kalemlerden bir tanesi Jean Rhys, Fransız bir yazar. Günaydın Gece Yarısı isimli eseriyle tanıştım. Bu da yine çokça otobiyografik ögeler içeren bir kitap. Ben arka kapağını okuduktan sonra bunun hani alkolik bir kadının bu problemiyle baş etme serüveni ve hezeyanlarını okuyacağımı zannediyordum ama beklediğimden çok daha derin, çok daha zengin bir roman çıktı Günaydın Gece Yarısı ve bayıldım kitaba da, yazara da, yazarın da diğer eserlerine mutlaka devam etmeyi planlıyorum. İngiliz bir karakterimiz var. Aslında Londra'da yaşıyor ama Paris'e bir seyahate çıkıyor. Hayatının ilerleyen döneminde ki bu karakterimizin gençliği de Paris'te geçmiş aslında ve Paris sokaklarını yürürken karakterimizin zihninde bir yolculuğa çıkıyoruz biz de. Kah o sırada yürüyüşünü, o sırada aklından geçenleri, o sırada o gezintinin kendisine anımsattıklarını, hatırlattıklarını anlatıyor. Kah geçmişine gidiyor. Geçmişindeki Paris'i, kendi geçmişini anlatıyor karakterimiz. Bunu yaparken de kadın olmak, toplumun kadına bakışı, kadından beklentileri, kadın algısı, Aynı zamanda bir kadın olarak yaşlanmak, bu yaşlılıkla ilgili gelen hissiyatlar, düşünceler, yaşlılığı kabullenmek, ölüm ile ilgili muazzam tespitleri olan bir kitap ve okurken hani size o anlattıklarını son derece derinden hissettirmeyi başaran eserlerden bir tanesi. Öyle ki bazen hani anlattığı durumla ilgili son derece yabancıydım ben aslında o duruma. Hani hiç ne başıma gelmiş ne daha önce birinci elden gözlemlediğim bir durum ama o kadar derinden hissettim ki sanki kendim yaşamışım gibi. Bu da bence yazarın çok başarılı bir kalemi olduğunu gösteriyordu gerçekten. Çok hüzünlü, böyle yürek burkan, son derece insanı derinden etkileyen kitaplardan bir tanesi. Dediğim gibi ben yazarla tanıştığım için çok mutluyum. Mutlaka mutlaka bir en azından bakmanızı tavsiye ederim. Çok güçlü bir kalem olduğunu düşünüyorum ben. Önemli bir kadın yazar bence Jean Rhys. Henry James Bir Kadının Portresi, Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzün Ekim ayı kitabıydı. Bu da yine önemli bir klasik bence. Aynı zamanda hem modern hem klasik eser izlerini görebileceğimiz eserlerden bir tanesi. Son derece de önemli bir eser olduğunu düşünüyorum. Gerek edebi zenginliği açısından, gerek derdi anlatmak istediği şeyler açısından. Bu da yine babası ölen Amerikalı bir kızın İngiltere'ye teyzesinin yanına taşınmasını anlatıyor. İlk önce yazarımız, ki kendisi de çokça Avrupa'da seyahat etmiş, vakit geçirmiş bir yazar, Amerika ile İngiltere'yi karşılaştırıyor. İki kültürü, gelenekleri, adetleri, insanların dünyaya bakışlarını, yaşayışlarını karşılaştırıyor. Bu aşamada eser biraz durağan ilerliyor ya da belki hani konu benim çok ilgimi çekmediği için bana da öyle gelmiş olabilir. Ancak ilerledikçe gerçekten daha akıcı bir metin haline geliyor. Çünkü romanın ilerleyen kısımlarında yazar toplumun beklentileri, toplumun kadından beklentileri ve toplumun kadın algısı ile bir kadının özgürlük mücadelesi arasında verdiği o çatışmayı anlatıyor ki bu çatışmayı hem içsel hem dışsal bir mücadele olarak algılamak mümkün. Yani kadının içindeki hem ya benden beklenenler şunlar, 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 ben şöyle davranmalıyım şeklinde biraz ona empoze edilen, birazı kendi kendisine empoze ettiği, dayattığı sorumluluklardan oluşan şeylerin, görevlerin bilinciyle kendi içerisinde kendini bulma çabası, kendi kimliğini kazanma çabası, bir kadın olarak tek başına var olma çabasının o iki şeyin arasındaki, iki duygunun arasındaki çatışmayı anlatmış bize James. Ama bunu yaparken kurguya o serpiştirdiği merak unsurunu çok sevdim. Kurguyu işleme biçimini çok sevdim. Çokça eleştirilmiş, ön sözde de bahsediliyor ama kitabın sonunu çok sevdim. Çok sevdiğim bir kitap oldu yani benim. Bu dediğim gibi önemli de bir klasik olduğunu düşünüyorum.
Bence mutlaka bir göz atmalısınız. Zaten hani dünya klasiklerini okumaktan hoşlananlar mutlaka okumalı. Kadınlarla ilgili, güçlü kadın karakterlerle ilgili ya da feminist edebiyatla ilgili okumalar yapmaktan hoşlananlar mutlaka okumalı. Önemli bir eser. Bu çeviriyi tavsiye ederim ben size. İş Bankası Kültür Yayınları'nın çevirisi bu çeviri kadar iyi bir çeviri değil. Bir de sürpriz bozandan hoşlanmayan okurlar için şöyle bir uyarıda bulunayım. Ön sözün 16. sayfasından sonrasını eğer sürpriz bozanla karşılaşmamak istiyorsanız kitabı okuduktan sonra okumanızı tavsiye ederim. Zaten her halükarda bence kitap okunduktan sonra bu bölüm tekrar okunmalı. Çünkü karakterler ve kurguyla ilgili detaylı bir analiz var. Onun için okuduktan sonra daha anlamlı geliyor ön sözün bu kısmı. Bu da yine böyle bir kitaptı. Javier Marias'tan Acı Bir Başlangıç Bu isimli eseri okudum. Bu da yine çok severek okuduğum bir kitap oldu. Üniversiteden yeni mezun genç bir adamın asistan olarak bir yönetmen yapımcının yanında işe girmesi ve bu asistanlık sırasında onun ailesinin bir takım sırlarına vakıf olmasının hikayesi diyebiliriz kısaca sanırım kitabın konusu için. Arka planda da Franco dönemini yeni atlatmış bir İspanya var, bir İspanyol toplumu var ve bu geçiş sürecinin toplumun, insanların, bireylerin hayatı üzerinde, özellikle bireylerin özel hayatı üzerindeki etkisini görmek mümkün. Şimdi kitap çok başarılı bir roman. Bunun sebeplerinden bir tanesi ki bu aslında çok kolay gibi geliyor kulağa ama aslında hiç de öyle değil ve bulmak kolay değil bu şekilde romanları. Yazar bireyler, kişiler, onların özel hayatları, ikili ilişkileri ile ilgili tespitleri muazzam bir şekilde kaleme almış. Çok iyi bir gözlemci ve bunları da çok başarılı bir şekilde aktarmış. Aynı zamanda romanın sosyal ve tarihi arka planı da aynı başarıya sahip ve bu bireysel meselelerle romanın arka planı ve anlatmak istediği daha büyük o sosyal ve tarihi arka plan muazzam bir dengeye oturtulmuş. Yani tam okuyorsunuz, okuyorsunuz ve her ikisine de doyuyorsunuz, asla sıkılmıyorsunuz. Şimdi bazen bazı kitaplar oluyor ki karakterlerle ve onların şahsi meseleleriyle o kadar derine iniyor ki arka plan çok sönük kalıyor gerçekten ya da arka plana okuru öyle boğuyor ki karakterlerle ilgili yeterince kafanızda yeterince şey canlandıramıyorsunuz ya da o karakterlerle bağ kuramıyorsunuz. İşte bu kitap onun muazzam bir dengesi. Her şeyi son derece tadında, kararında yapmayı başarmış Javier Marias. Zaten edebi açıdan da çok başarılı bir metin gerçekten.
Bunu da çok iyi başarmış. Yani hem edebi açıdan çok iyi bir metin ama hem de çok sürükleyici bir metin. Yani Yapı Kredi'nin biliyorsunuz puntoları küçük, işte 444 sayfa, cümleler uzun uzun. Buna rağmen hani ben 3-4 günde bitirir miyim acaba diyordum. 2 günde oturdum ve bitti. Bayıldım. Çok çok iyi bir eser olduğunu düşünüyorum. Çağdaş edebiyattan hoşlanan herkese gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir kitap bu da. Bir diğer okuduğum İsrail edebiyatına çok yabancı olduğumu fark ettim ve daha fazla okumak istediğime karar verdim. Bu alanda yazılmış önemli eserlerden bir tanesi David Grossman'ın Ülkenin Sonuna isimli eseri. Çok çok iyi bir kitap bu da gerçekten. Özellikle siyasi, tarihi romanlardan hoşlanan herkese tavsiye ettiğimi şimdiden söyleyeyim. Bir hastanede başlıyor öykümüz 1960'larda. 3 tane çocuğa tanıklık ediyoruz. Bu çocukların tanışması ve çocukluk arkadaşı olmalarına tanıklık ediyoruz. Roman ilerledikçe bu 3 karakterimizin yetişkinlik, hatta orta yaşlılık dönemlerine tanıklık ediyoruz. Ve bu yıllar boyunca aslında hiç bitip tükenmeyen Arap-İsrail Savaşı ve bu savaşın insanların üzerindeki etkisine tanıklık ediyoruz. O yıkımı, acıyı, utancı, savaşı, kaybı, bütün bunlar ne demek? Çok samimi, çok yalın, filtresiz bir şekilde anlatmış gerçekten yazar. Okurken hem o duyguyu hissettirebilen, gerçekten insanın içine burkabilen bir metin bu. Hem de oldukça sürükleyici, akıcı bir metindi. Bu kadar seveceğimi tahmin etmiyordum açıkçası. Çok ama çok sevdim. Değişik kültürlerle, ülkelerle ilgili okumalar yapmak istiyorsanız ya da dediğim gibi tarihi, siyasi arka planlı romanlardan hoşlanıyorsanız mutlaka tavsiye edebileceğim bir kitap bu benim. Çok çok sevdim. Son olarak bahsedeceğim kitap maalesef şu anda basımı yok. Umarım yakın zamanda tekrar basılır. Çünkü bu da yine okunması gereken bir başyapıt. Bence basımının olmaması bu kitabın da büyük bir ayıp. Sirte Kıyısı bir süredir okumak istiyordum. Güzel bir eser ama biraz beni zorlayan ve yoran bir eser olduğunu söyleyebilirim. Hani okunması gereken bir eser ama kesinlikle zihninizin müsait olduğu bir zamanda okumanızı mutlaka tavsiye ederim. Hayali bir ülke, bir krallık var ve bu krallıkta ileri gelen, yani soylu bir ailenin oğlu 300 yıldır sürüp giden bir savaşın olduğu ülkenin o bölgesine görevlendirilmeyi arzu eder ve oraya göreve gider. Hani atmosferi ve konusu itibariyle Tatar Çölü'ne benzetiliyor biraz kitap. Ben Hani okuduktan sonra çok buna katılmıyorum. Hani çok fazla benzer özellikleri yok kitabın. Bir tek işte atmosferi ve kaba taslak konusu çağrıştırıyor diyebiliriz. Biraz Kafkaesk bir atmosferi var kitabın gerçekten. Yazarın uzun cümleleri var. Yani edebi açıdan evet çok zengin bir dil. O atmosferi okura sonuna kadar hissettirebilen güçte bir dili var. Ama okurken bazen cümlenin başına dönme ihtiyacı hissettim ben. O zaman da cümlenin <laughs> başını bulmakta zorlandığım oldu. Yorulmamın sebeplerinden biri buydu. Ama baktığınız zaman edebi açıdan son derece zengin bir dili var. Oldukça iyi işlenmiş bir kurgusu var. Öyle ki salt kurgusu için de okuyabileceğiniz ama aynı zamanda alt metni içinde okuyabileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Aynı zamanda son derece farklı düzlemlerde, yani hem felsefi, siyasi, tarihi farklı farklı düzlemlerde okuyup farklı farklı çıkarımlar yapabileceğiniz zenginlikte metinlerden bir tanesi. Bu benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi yoruldum biraz, beni yoran okumalardan bir tanesi oldu ama bunun karşılığını fazlasıyla veren okumalardan bir tanesi oldu. Sadece edebi dili için, cümleleri için, kitabın yarattığı o güzel, yani güçlü atmosfer için ya da alt metni için ya da her ikisi için de okunabilecek, okunmaya değer, hatta okunması gereken eserlerden bir tanesi. Dediğim gibi umarım yakın zamanda tekrar basılır da herkes, dileyen herkes alıp okuyabilir. Hani edebiyata gönül veren her insanın yolunun bir günün birinde kesişeceği eserlerden bir tanesi de Sirte Kıyısı. Evet, benim bahsetmek istediğim 9 kitap bu şekilde. Umarım Kasım ayı hepimiz için çok daha güzel, çok daha sağlıklı, çok daha verimli bir ay olur. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.